Söyleyemem, darılırsın yavrucağım. Sana yalan söyleyemem, darılırsın yavrucağım. Abin bir gün dağdan döner, sarılırsın yavrucağım.
Serhat, Berat, siz kardeşsiniz oğlum. Bunu sakın unutmayın.
Abin bir gün dağdan döner, sarılırsın yavrucağım.
Serhat, Serhat oğlum, neye gitti? Evine dön.
Giden gelmez, geri dönmez, bilmiyorsun
Baba bu işin dönüşü yoktur. Sen de bilirsin. Biz sahipsiz bir halkın ölü çocuklarıyız.
Sen sahipsiz değilsen.
yavrucağım.
Ben sizin için dağlara çıktım.
Giden gelmez, geri
Sizin için ölümü göze aldım.
Oğlum, hiç ölümden çare olur mu?
dönmez, bilmiyorsun yavrucağım.
Ne yapıyorsam sizin için yapıyorum. Bunu bir gün hepiniz anlayacaksınız baba.
Sen üzülme, sıra bende, gideceğim yavrucağım.
Ana gitmem lazım, bırak.
Sen üzülme, sıra bende, gideceğim yavrucağım.
Bırak ana.
El verir ki coşku, haylaz çocuklarını boğazlamasın. Avunmak elbette kolaydır. Şehri yiğit bir türkü gibi dolaşmak, dağlara destanlar düşünmek kolaydır.
Abi,
Hapislere bir sevinç çığlığı gibi düşmek, kızların diri göğüslerinde, matbaalarda ve kongre zabıtlarında dünyayı
çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Ben ölürsem terörist,
tazelemek, yeryüzüne depremler düşürmek kolaydır.
sen ölürsen şehit olacaksın.
Çünkü binlerce militanın rüzgarlı macerası.